Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'da video kapağı nasıl yapılır hepinize onu göstereceğim. Arkadaşlar bu arada öncelikle gördüğünüz gibi şöyle hani iki tane ben videomda yaptım. Bu videoda da kutu açılımı yaptığım videonun kapağını yapacağız. Hemen size bunu yapacağım uygulamayı da göstereyim. İki tane uygulama gerekli. Ben bunu kullanıyorum. Tabii siz video ayarlamak için belki başka uygulamalar kullanıyorsunuzdur. En başta bunu bir girelim. Size neler yaptığını gösterelim. Hayır. Örnekleyeyim, çıkarma falan koyabiliyoruz. Başka ben zaten koymuştum da. Bir dakika. Metin, çıkarma, her şey ekleyebiliyoruz arkadaşlar. İki tane fotoğraf ekleyip şey yapabiliyoruz. Örnekleyeyim, beğenmediğimiz yerde silip çıkartabiliyoruz. Çok şey ayarlayabiliyoruz. Ben önce ayarlamıştım. Neyse, bunu kaydet diyoruz. Buradan çıkıyoruz ve ikinci gerekli olan uygulamamız YouTube Studio. Bu olmak zorunda arkadaşlar. En başta bunu giriyoruz. Nerede uygulama? Ha. Burası kutu açılımı diyoruz. Buradan şu gördüğünüz kaleme tıklıyoruz arkadaşlar. Oradan sonra da şu bir dakika. Şu gördüğünüz diğer kaleme de tıklıyoruz. Buna da tıklıyoruz. Bir dakika. Hı. Buradan sonra şurada özel küçük resim var. Ona tıklıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi biz buna tıklayacağız. Aynen. Böyle iyi ya, aynen. Şimdi bunu seçe tıklıyoruz. Kaydet diyoruz. Düzenle kaydettim. Bu arada bu video çekmemi isteyen takipçimi de göstereyim. Bir dakika. Ya. Aynen, gördüğünüz gibi isteğe göre video geliyor mu? Heh, şu. Tuncay Aydın. Abi fotoğrafı değil nasıl video yapılır diye video atsana demiş. Ben de ondan eğer size istediğiniz gibi video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Şu an 33 aboneyiz. İnşallah yükseliriz. Görüşürüz. Bay bay.